Birinci dönemimizin son gününü tamamlamış bulunuyoruz bugün itibariyle. Çok güzel, başarılı bir dönem geçirdiniz. Hepinizi öncelikle çok tebrik ediyorum. Beşinci sınıf birincimiz Zeynep Üstün. İkincimiz Fatıma Okumuş. Üçüncümüz Zeynep Durukan'da. Tebrik ederim. Gençler diyeceğim size artık. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çocukların ilk karne heyecanına tanıklık etmek çok güzeldi. Çok mutluyum, onlar da çok mutlu. Bir tatile gideceğiz, bol bol okumalı ve yazmalı bir tatil olacak. Her şey çok güzel.
Peki öğrencilere neler tavsiye edersiniz tatilde?
Tatilde bol bol kitap okumalarını, özellikle birinci sınıf öğrencilerine yazılarını geliştirmelerini, matematikte eksiklerini kapatmalarını tavsiye ediyorum. Çok güzel bir fırsat bu onlar için.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. Yeni bir döneme başlamak için bol bol kitap okuyacağım, derslerimi yapacağım.
Peki karnen nasıl? Notların nasıl?
Çok güzel.
Karneni aldın, neler söylüyorsun? Heyecanlı mısın?
Evet. Kitap okuyacağım. Başka derslerimi yapacağım. Çok heyecanlıyım. Çok yeri gezeceğim muhtemelen. Çok eğleneceğim. Okumayı öğrendim. Okumamı hızlanacak ve çok şey okuyabileceğim.
Yani güzel güzel bir sene geçti. Öğretmenden çok memnunuz. Çok güzel şeyler öğretti. İnşallah 15 tatilde de okutturacağız, yazdıracağız. Öyle başka bir şey söylemiyorum.
Veli olmak bu devirde nasıl? Kolay mı? Zor mu?
Şimdi ben çalıştığım için ablaları daha çok ilgileniyorlar. Ama biraz zor yani. Çok fazla ilgileniyoruz. Her akşam bir saat ödev yaptırmaya çalışıyoruz. Çoğunu yapmak istemiyor, sıkılıyor. Öyle.
Karnen nasıl?
İyi.
Peki tatilde ne yapacaksın?
Ankara'ya gideceğim, sonra İstanbul'a, sonra döneceğiz.
Peki ders çalışmayacak mısın?
Çalışacağım tabii. Sanırım en fazla bir hafta kalacağız. Ondan sonra döneceğiz. Geri kalan zamanlarda ödeve harcarım.
Peki karnen nasıl?
Güzel.
Notların iyi mi?
İyi. Notlarım çok iyi.
Karnen nasıl?
Karnem de çok güzel.
Peki tatilde ne yapacaksın?
Tatilde annemle babaannemde kalıp ödevlerimi yapacağım.